Ne yapayım?
Evet Lalin Hanım.
Hı?
Şimdi ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk?
Bunu döküyorum.
Hayır. Yumurtayı ne yaptık? Yumurtaları güzelce kırdın değil mi sen?
Hı hı.
Sonra ne yaptın? Şeker attın.
Sonra evet.
Evet. Sonra karıştırdın değil mi?
Hı hı.
Evet. Şimdi biraz karıştır bakalım.
Tamam.
Karıştır karıştır. Aferin kızıma. Ne güzel de karıştırıyor ya. Bu kız çok hamarat ya. Kime çekmiş acaba?
Ben sana çektim baba.
Bana mı çektin sen?
Evet.
Allah Allah.
Ne yapayım? Karıştırıyorum yani.
Tatlılık yönünden kime çektin?
Tatlılık sana çektim.
Evet, değil mi? Teşekkür ederim. Peki en çok kimi seviyorsun?
Seni annemi seviyorum.
Beni ve anneni seviyorsun. Aferin sana.
Sen annem, annemi seviyor musun?
Ben de anneni seviyorum tabii ki kızım.
Ama birazcık mı seviyorsun?
Birazcık olur mu? Anneni çok seviyorum. Seni de çok seviyorum.
Beni mi de?
Evet.
Cemre'yi?
Cemre'yi de seviyorum. Sen seviyor musun Cemre'yi?
Ayaz'ı?
Ayaz'ı da seviyorum. Sen seviyor musun Cemre ile Ayaz'ı?
Evet. Seviyorum.
Evet. Çok güzel karıştırıyorsun. Karıştırdın mı? Tamam. Şimdi şimdi ne yapıyoruz? Yağ, aferin.
Bak çok güzel.
Yağımızı atalım içine.
Tamam.
Şimdi, hadi bakalım yağımızı atalım. Al bakalım. Al bakalım yağımız. Dök içine. Aferin.
Tık tık.
Aferin kızıma. Şimdi bırakıyoruz onu. Evet, şimdi e, kakaomuzu da atalım hadi. At bakayım. At bakalım. Hmm. Tamam. Şimdi tekrar karıştırıyoruz Lalin Hanım.
Tamam.
Tekrar karıştır. Aferin.
Kakao oldu. Kakao.
Aferin.
Kakao oldu.
Çok hamarat kız bu ya.
Kakao. Yumurta karışım oldu.
Evet, yumurta karışımı oldu. Karıştır iyice, karıştır.
Niye baba kabuklarını buraya atmıyoruz?
Kabuklar yenmez çünkü kızım.
Yenmez, evet.
Kabuklar iyi değildir.
Evet, iyi değil.
Evet, karıştır. Şimdi ne yapıyoruz?
Niye o taraf çekiyorsun?
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi ne yapıyoruz?
Dur bakayım.
Tamam mı? Şimdi ne yapıyoruz?
Karıştırıyorsun. İyice karıştır. O karıştırmadan olmaz.
Karıştırdım.
İyice karıştır ama öyle olmaz.
İyice karıştırayım. Ah, oldu. Mis gibi bir kek olacak. Kakao.
Evet, mis gibi bir kek olacak.
Yani kakao olacak.
Aferin kızım.
O şeyi bırak. Sana
Aferin balıma.
Yani kakao olur.
o şeyi koyuyor. Sen de yapma.
Önlük var, nasıl şey yap?
Peki, ki da kirlenmesin.
Aferin kızıma. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi sütümüzü getiriyorum.
Evet, sütümüzü getiriyorum.
Evet, şimdi sütümüzü
Dökelim.
içine sütümüzü atacağız.
Evet.
Buyurun hanımefendi. Ben sizin asistanınızım, tamam mı? At bakayım sütünü. Aferin. Şimdi biraz daha karıştır.
Tamam hanımefendi. Hanımefendi.
Beyefendi.
Beyefendi. Tamam.
Evet. Karıştır bakalım. Aferin. Sonra ne yapıyoruz?
Sonra ne yapıyoruz? Ay fırladı masa.
Evet, sen karıştır.
Baba masa fırladı.
Ben Ne oldu?
Masa fırladı bak.
Fırladı mı? Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sen karıştır kızım. Yavaş ama öyle değil. Böyle yapacağım bak. Böyle yavaş yavaş böyle yap. Tamam mı?
Hı hı, olur.
Böyle yap. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Sen karıştır.
Ana.
Ne oldu? Yine mi fırladı?
Evet.
Tamam, karıştır, bir şey olmaz.
Fırladı oldu.
Evet, şimdi unumuzu dökeceğiz.
Şimdi.
Dur bekle. Ben sana vereceğim.
<laughs> Kırıldı.
Ben sana vereceğim. Sen dökeceksin, tamam mı?
Hı hı, unumuzu dökelim, unumuzu dökelim, unumuzu dökelim, un, un, unumuzu dökelim, unumuzu dökelim, un.
Evet. Evet, bu arada bize bir şarkı söyler misin?
Hı hı, ne?
Söyle bakayım bir şarkı.
Kırmızı balık gölde, kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Kırmızı balık geldi, sakın Yemi yemi. Kırmızı balık kaç kaç kaç.
At bakalım.
Kırmızı balık kaç kaç kaç.
Evet. Bir bardak daha atacağız şimdi. Bekle, dur dur dur. Yapma. Yapma kızım öyle. Bak. Evet, evet. Devam et. Sen şarkına devam et. Şarkını devam et.
Bitti ya.
Sar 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 makarayı.
Şöyle makarayı çöz, çöz, şöyle makarayı şöyle de böyle sap sap sap, şöyle de böyle şap şap şap, komşu komşu tak tak tak, komşu komşu tak tak tak, komşu komşu tak tak tak,
At bakalım. Evet. Sen de salla. Salla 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 salla.
salak.
Salla salla salla, titret.
Ana.
Evet. Salladın mı hayatım?
Evet salladım. Hayatım değil. Lali.
Lali. Sen hayatım değil misin benim?
Hı hı, hayatım değil.
Nasıl değilsin ya? Sen benim hayatımsın. Sen benim hayatımın anlamısın. Evet. Başka ne yapıyorduk? Evet. Attın mı hayatım?
Ay.
Tamam. Bunu da salla.
Baba ama elim, elimi sür.
Tamam. Tamam. Tamam, sileceğim. Bekle dur. Tamam. Dur.
Elimi sürmüşsen baba.
Elini sileyim. Altına sürme elini kızım. Altına sürersen iz olur.
Tamam. Şimdi karıştıralım. Tamam mı?
Karıştırdın mı? Evet, karıştır.
Baba ben yapacağım.
Tamam dur. Ben açayım. Yap. İyice böyle salla. Evet. Bunu da attık. Dur. Tamam kızım. Tamam. Hadi şimdi karıştır. Karıştır.
Bir tane daha yapalım.
Evet, karıştır.
Bir tane daha yapalım mı baba?
Karıştır kızım. Karıştır iyice.
Baba onu mu yapacağız? Baba ben yapacağım.
Evet. Tamam tamam, ben biraz dökeceğim kızım. Sen karıştır.
Niye öyle yapıyorsun baba?
Evet, biraz da ben karıştırayım, olur mu?
Ama
Ama bir sen bir ben. Ben de küserim ama yani. Sen bana hiçbir şey yaptırmıyorsun.
ben yaptırmak istemiyorum sana.
Evet, biz ne yapıyoruz?
Ben yapmak istiyorum.
Kek yapıyoruz değil mi? Tamam, biraz biraz karıştırayım sonra sen al. Olur mu? Anneye buradan ne söylemek istersin Ali? Bak kamera çekiyor. Anneye buradan ne söylemek istersin? Anneye göndereceğiz bunu. Ne söylemek istersin anneye?
Anneme kek göndereceğiz.
Kek mi göndereceksin?
Hı hı.
Ha,
Anne, ben sana kek getireceğim.
evet söyle. Evet. Anne de aç bırakma kendini de.
Anne aç bırakma kendini anne.
Anneye de ki anne işe gittin aklına git aklına gel.
Anne işe gittin aklıma git aklımla gel anne.
Evet, karıştırabilirsiniz Lalin Hanım.
Lalina'nın ben.
Evet, ben buraları bir yandan toplayayım. Tamam mı?
Hı hı.
Sen de oradan.
Anne bak ben kek yapıyorum.
Evet, Lalin Hanım'ın değil, elindeydiği kek ne yapılır? Hapur hapur yenilir değil mi?
Evet.
Evet. Evet Lalin Hanım.
Baba Cemre ile Ayaz gelecek mi?
Kızım Cemre ile Ayaz burada değiller artık.
Nereye gitmişler?
Evleri burada değil. Hani seninle gittik ya, taşındı onlar. Eşyalarını taşıdılar ya.
Nereye gittiler? Nereye?
Evlerine gittiler artık. Evleri burada yok onların.
Baba ama ben onlarla zil çalacak fırında.
Ne yapacaksın?
Zil çalacak fırında. Ben ay Cemre ile Ayaz'ın gelmesini istiyorum.
İstiyor musun?
Evet.
Ama onlar gelmiyor. Ne olacak?
Gelsin.
Gelsin mi?
Evet gelsin.
Tamam, biraz da ben karıştırayım.
Ama ben karıştırmıştım.
Birazcık da ben karıştırayım. Sen güzel karıştırmışsın.
Hmm. Öyle değil baba. Ben yapacağım. Ya ben yapacağım.
Tamam, karıştır. Al bakayım.
Öyle değil ama.
Evet, haklısın, öyle değil. Özür diliyorum. Özür diliyorum hayatım.
Açalım onu onu.
Tamam. Hadi karıştır iyice. Dur ben biraz daha karıştırayım sonra. Dur bir kızım. Tamam. Tamam vereceğim. Şöyle bir karıştırayım. Sana vereceğim bak.
Baba onu ben yapacağım.
Tamam.
Ya onu götürme.
Yok, yok götürmüyorum kızım. Karıştırayım sana vereceğim tekrardan.
Bir de onu dökelim.
Al bakalım. Karıştır. Tamam karıştır işte.
Babacığım ben bunu götüreceğim.
Tamam karıştır. Evet. Karıştırsana.
Baba sen onu götürdün.
Hayır orada on vereceğim sana. Bak oradan.
Mama.
Tamam. Hop. <laughs>
Anne.